Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ismim Adem. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu sağ üst tarafta bulunan arkadaşlar günlük görevler. Buradaki görevleri elimde olan malzemelere göre bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada şu kayısı ve yer mantarı yağını da alalım. Bu arada sera onarımını yaptıktan sonra arkadaşlar serayla fazla ilgilenemedim ben. Buraya bir tane eski meyve tohumu ekmiştim ve böyle kaldı burası. Şimdi burayı şöyle bir çapalayayım hemen. Elimde olan eski meyve tohumları var. Onları buraya ekeceğim. Ondan sonra da buraya olmazsa fiskiye yapayım. İridyum fiskiye. İridyum fiskiye için bize ne lazımdı? İridyum külçesi, altın ve zannedersem pil lazımdı ama şuradan ben bir bakayım bir. Şu iridyum fiskiye iridyum külçesi, altın külçesi ve pil. Şimdi arkadaşlar elimde dediğim gibi 8 tane şey var. Eski meyve tohumu var. Bu arada fiskiye için doğru mu malzemeleri almışım bir bakayım. Ha tamam. Dur önce şunları bir ekeyim ben bir. Ondan sonra da orada bir ayar yapmamız gerekiyor. Çünkü rastgele fiskiyeleri koymayalım. Şunları hızlı bir şekilde ekelim. Bunlar olduktan sonra arkadaşlar zaten bunların tohumlarını tohum üreticisinde, meyvelerin tohum üreticisinde atıp ondan sonra da arkadaşlar şey yapacağım. Bu seramı komple eski meyve tohumu yapacağım. Çünkü her zaman buradan meyve alabiliriz. Şimdi şu iridyum fiskiyeyi şuradan hemen bir yapayım. 5 tane yeterli. Çünkü 3, 4, 5.'ye koyuyoruz değil mi? Yanlış olmadı. Yanlış oldu bu. Bir yan tarafına koyacaktık. Şuraya. Bir tane de şuraya koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle yanlış olmasın. Tamam değil mi? Ha, bu arada şuraya da bir tane fidanım var. Meyve fidanım. Bunu da buraya koyduk ve artık bundan sonra serayla daha sonra ilgilenelim. Şimdi gelelim görevlere. Arkadaşlar öncelikle şu aşağıdaki tüccardan bakalım. Cuma pazar gelen tüccar var ya çiftliğimizin alt tarafında. Ona bir uğrayalım. Onda eğer ki bizim işimize yarayan bir şeyler olursa onlardan alalım arkadaşlar. Daha sonra oradan büyücüye geçeceğim. Büyücüye bir tane boşluk özü vereceğim. O görev bitmiş olsun.
Bakalım ne getirmiş seyyar satıcı bize. Yayın balığı, kış kökü, kış kökünden alırım arkadaşlar. Aa, şaşimi. Tamam. Şaşimiyi de alayım ben. İri ağızlı levrek, mürekkep balığı. Mürekkep balığını da arkadaşlar zannedersem Willy bizden istiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ondan bir tane daha alacağım. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz. Hatta şu ender tohumdan bir tane daha alayım. Da yanımda bulunsun. Tamam. Şimdi buradan direkt büyücünün kulesine gidelim arkadaşlar ve boşluk özünü verip ilk görevimizi bu şekilde yapmış olalım. Geldik zaten kuleye. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Al bakalım. Evet. Tamam. Güncellendi diyor. Neredeydi? Şuradan şöyle hemen bir koltuğumuzu alalım. Hadi görüşürüz. Büyücü. Şimdi buradan arkadaşlar nereye gideceğiz? Bu arada Krabus'a gidip oradan da bir tane boşluk yumurtası alacağım. Daha sonra onu kümesime getirip kümese koyduktan sonra arkadaşlar, yani kuluçka makinesine atıp ondan sonra da siyah tavuk üretimi yapmaya başlayacağım. Bu arada biz 3. yıla girdiğimiz zaman arkadaşlar şu aşağıda ben kedi diyorum ama kedimin ne olduğunu bilmiyorum. Eğer siz ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada şu soğanlarımı da alayım arkadaşlar bir. Gerçi bunları topladığım zaman pek para etmiyorlar ama yine de ben bunları topluyorum. Ondan sonra da satıyorum. Evet. Şu görmüş olduğunuz şu kedi herhalde arkadaşlar bu. Dediğim gibi eğer ki siz bunun ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şaşimi istiyordu. Şansımıza şaşimi de almışız. Ben bu şaşimiyi arkadaşlar Pierre için almıştım. Çünkü Pierre şaşimiyi seviyordu. Tamam. Şimdi ne istiyor? Kahve istiyor. Neyse tamam. Kahveyi de yapınca getirir veririz buraya. Lağıma girdim. Burası kestirme de oluyor. Çok güzel oluyor bu aynı zamanda. Şu lağımdan Krabus'un yanına geldik. Bakalım Krabus ne diyor. Bakın arkadaşlar burada boşluk özü, güneş özü, iridium fiskiye. Bak buradan da tamamlayabiliriz. Boşluk yumurta. Ben bu boşluk yumurtadan alacağım. Aynı zamanda yıldız kaydı meyvesi enerjimizi yükseltmek için ve dönüş asası satıyor. Tabi bunlar biraz pahalı. Özellikle dönüş asası neyse. Şimdi Pierre'in marketine gideceğim ve oradan o şeyi vereceğim ona. Şaşimi vereceğim. Pierre'e vereceğim. Bu arada marketin önünde bazen görevler oluyor. Eğer ki o görevlerden de varsa onu da yapabilirim.
Ha, varmış. Neymiş? Dur pardon şu. Birisi bana yassı balık getirebilir mi? Kent. Tamam, kabul edelim onu da. Bu arada Pierre de o da bizi bekliyor. Neyse tamam. Şöyle verelim biz Pierre'in şeysini, şaşimisini. Tamam. Bu görev de bitti herhalde. Tamam, bu da bitti. Bundan da 1000 kolt alalım ve ondan sonra gidelim buradan artık. Buradan Willy'nin yanına uğrayacağım. Bu arada kapatmadan da yetişmem lazım Willy'ye. Aynı zamanda şey yapabilirsem. Aha. Emily geldi. Emily ne istiyordu bizden? Emily de arkadaşlar bizden bir tane kayısı istiyordu. Kayısısı nerede bunun? Ha, buradaymış. Gel. Hayır. Emily dur. Tamam. Onun da görevini tamamladık. Hayır, Willy'ye yetişemeyeceğim diye korkuyorum. O kapattığı zaman şuradan hemen sahile gidelim. Bu arada başkana akşama uğrarız artık. O bugün cuma olduğu için genelde hepsi şeyde oluyor. Siz söyleyin, salonda oluyor. Willy kapatma dur. Selam Elliot bu arada. Heh, kulübe iyi, tamam, kulübedeymiş Willy. Bunun mürekkep balığını verelim arkadaşlar. Tamam. Bu arada ondan ben şey de alacağım. Şundan önce paramızı bir alalım ama. Tamam, 800 verdi. 800 verdi herhalde. Alabalık çorbası alacağım. Arkadaşlar 3-4 tane de şey alayım, yem alayım ve yengeç çömleği alacağım. Bunu deniz kenarında olur, çöldeki o yeri olur. Oralara koyduğum zaman şey yapabilirim. Istakoz falan yakalayabilirim. Şimdi şu yassı balığa bir bakalım. İnşallah yassı balığı yakalayabiliriz ya da gelir. Bahar mevsimindeyiz. Gerçi bahar mevsiminde yakalanıyor yassı balık ama dur bakalım. Bir de ilk yakaladığımız balık yassı balığı oluyormuş. Yok, bu yassı balığa benzemiyor. Çünkü bu çok kolay oldu. Ne bu? Hamsi. Hem de mor renk hamsi arkadaşlar. Birkaç kere deneriz. Zaten o normalde öğlen vaktinde yakalanıyor yassı balık ama bu saatten sonra yakalayabileceğimi, yani tutabileceğimi zannetmiyorum. Bakın bu da değil herhalde. Şu sandığı da alalım. Hazine sandığını.
Ne bu? Bu da hamsi. Bakalım sandıktan o elmas çıktı. İyi. Kömür çıktı. Bir de demir cevheri çıktı. Bu da güzel. Bir kere daha atayım arkadaşlar. Olmazsa onun görevini artık yapacak bir şey yok. Yassı balık çünkü çiftliğimdeki şeyde de yoktu zannedersem. Bakalım bu neymiş? Bakacağız yakalanınca. Tamam. Yok, anlaşıldı. Demek ki biz o balığı yakalayamayacağız. Çünkü geç kaldık o balığı yakalamak için. Buradan şimdi arkadaşlar nereye gideceğim ben? Şu çömleklerimi nehir kenarına da şey yapabilirim, koyabilirim. Şuraya koyayım ben o çömlekleri. Bunlar burada dursunlar. İçlerine de zaten balık yemi atacaktım. Nerede balık yemlerim? Heh, şuradaymış. Tamam. Şöyle. Tamam. Artık bunları şey yaptık. Şimdi arkadaşlar bir de şurada şey vardı. Tavşan ayağı verip de yaptığımız bir görev vardı. Onu da ben yapayım aklımdayken. Aslında o gizli not görevleri arasında ama şu şeydeydi o. Dur bakalım onu bir gidelim. Jojo Market üyesi olunca ya da sinema salonu olunca tabi buraları değişiyor. Şey yukarısı sinema salonu. Ha, şuradaki şu kişiyi arkadaşlar tamam ver diyelim. Ve şey aldık, yüksük aldık. Özel Efsun yüzü alındı. Ben size şöyle göstereyim onun ne olduğunu. Şurada bakın şu sarı olan var. Özel tılsım diyor. Bunu alıyoruz. Aynı zamanda burada bir de şu Vincent'in şeysini kalbini bayağı yükselttiğimiz zaman ara sahne giriyor ve şu soğanlar ne işe yarıyorsa artık bu soğanlardan da o liraya ekleniyor yani. Biraz daha fiyatları değerleniyor. Şimdi arkadaşlar şu salona gideyim ve salonda başkan inşallah salondadır. Onun da yer mantarı yağını vereyim ben ona bir. Ha tamam, buradaymış. Bu arada her zamanki gibi Marnie ile haşır neşir oluyor. Dur bakalım biraz şöyle hediye alalım. Bu çok oldu tabii. 30 tane al gitsin, ne olacak sanki. Heh. Şimdi bunların hepsini bir sulayalım.
Lah. Tamam. Kent. Senin şu balığı yakalayamadık ama. Marni. Başkan. Tamam. Ha, Pierre de buradaymış. Tamam. Willy. Şurada Cilint. Tamam. Oo, Robin burada dans ediyor şeyle. Dimitrius'la, eşiyle. Tamam. Şahane de vay anasını dedi. Dur bakalım şimdi Sem'e de verelim. Egibiel. Al bakalım Egibiel. Sem. Ama bu Sebastian. Sebastian'ın adını unuttum. Tamam. Şimdi şu şeyi ona bir verelim. Yer mantarı yağını bir verelim başkana. Başkan hemen gitmeden dur. Başkana şey vermeyeceğiz. Bir dakika. Neredeydi? Ha. Bir anda şaşırdık. Daha kümese gidip şey de yapacağım arkadaşlar. Heh. Al bakalım başkan. Yağ getirdim mi bir bakayım. Bak bakalım kaliteliymiş. Tamam. Kaliteli olur başkan. Biz öyle sana uyduruk malzeme vermeyiz. 750 verdi. 750 kolt verdi. Tamam. Dediğim gibi şimdi buradan direkt hiç vakit kaybetmeden hemen şu kümesimizi arkadaşlar gidip boşluk yumurtasını kuluçka makinesine atmam lazım. Saat de 10'a geliyor zaten. Ondan sonra da almış olduğum şu ender tohumu da seraya bir ekeyim. Kümesim de aşağıki taraf, alt tarafta zaten. Tam da uç kısma koymuşuz kümesimizi. Heh, burada. Gel bakalım. Oo, bura ne olmuş böyle? Bunlar burayı yumurtayla doldurmuşlar. Şu kuluçka makinesinin içine atabilirsek. Dur, hayır yemeyeceğiz. Şunları bir toplayayım. Tamam. Şimdi kuluçka makinesi şu. Bunun içine attıktan sonra arkadaşlar şimdi bunlar belli bir zamandan sonra kuluçka makinesinin içinde siyah tavuk çıkacak ve ondan sonra da bize boşluk yumurtası vermeye başlayacak. Şimdi de şu kaç tane? 2 tane mi almıştım ender tohumdan? O ender tohumu da şuraya hemen 2 çapa vurayım. Tamam. Şunları da bunun içine atalım. Elimizdeki o malzemeleri de şunun içerisine koyayım. Yani şu şeyleri, külçeleri ve pili. Tamam.
Tamam, bunlar dursunlar arkadaşlar. Bayağı da bir içecek almışım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha bu şekilde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bildirimlerinizi açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.